Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte midye börek yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim hazır yufka, peynir ve sosunu hazırlamak için süt, sıvı yağ ve yumurta kullanacağım. Buyurun yapımına geçelim. Yumurtanın akını ve sarısını ayırdım. Akını sosumun içerisinde kullanacağım. Üzerine bir bardak süt döküyorum. İçerisine yarım bardak kadar sıvı yağ ekliyorum. Sarısının da kurumaması için üzerine biraz yağ ekledim. Onu böreğimizin üzerine kullanacağım. Tezgahımı boşalttım. Yufkalarımı her birini dört parça olacak şekilde keseceğim. Hazırladığım üçgen parçaları tek tek önüme alıyorum. Hazırladığım sütlü yağlı karışımla yufkamı ıslatıyorum. Yufkamızın uç tarafından parmağımızla büze büze geriye doğru geriye doğru çekiyoruz ve kenarda kalan yaprakları içe doğru birleştiriyoruz.
Uç kısmına peynirli harcımdan ekliyorum. Siz dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Peynirli ya da kıymalı ya da ıspanak. Geriye doğru sarıyorum ve ters çeviriyorum. Bakın. Bu şekilde yapıp tepsiye alacağım. Tekrar göstereyim. Yufkamızı önümüze aldık. Harcımızla güzelce ıslatıyoruz. Uç kısmından geriye doğru büzerek geldik. Kenarlarını ortaya doğru alıyoruz. Peynirimizden ekledik. Geriye doğru büzgülerini açmadan kıvırıyoruz. Ters çevirdiğimizde çok güzel bir şekil çıkmış oluyor. Büzerek hazırladığım yufkaları altını yağladığım tepsi içerisine aldım. Sosumdan şu kadarcık arttı. Onu da şöyle hepsinin üstüne gezdireceğim. Sonra üzerine sarısını süreceğim. Toplamda beş adet yufka kullanmış oldum. yirmi adet böreğim çıktı. Siz yufkalarınızı bu büyüklükte istemezseniz böreklerinizi, yufkalarınızı altıya da bölebilirsiniz ama bu büyüklük gayet iyi bence. Daha küçüğü kendini pek şekil olarak iyi göstermiyor.
Yumurtalarımızı sürdük. Fırına gitmeye hazır. Siz dilerseniz üzerine çörek otu ya da susam serpebilirsiniz ama ben şekilleri görünür olsun diye üzerine bir şey serpmeyeceğim. yüz doksan yüz seksen derece civarında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Böreklerimiz pişti. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.